Müdürlükler arası bazen evrak taşımacılığı yapmamız gerektiğinde, imzalarımız olduğunda kısa mesafelerde bisikletle e, işimizi görmeye çalışıyoruz. Stres bir kere en başından stresini bile alıyor bütün günün öyle diyebilirim ben size. Spor anlamında da açık havada zaten mevsim çok elverişli. Hani şu an bile bu soğukta hani hiçbir şekilde e, bir şey fark ettirmiyor. Çok rahat bir şekilde kullanabiliyoruz. iki adım yer diye tabir edilir ya halk arasında. İki adım yere iki pedalla gelip gidiyoruz. Vatandaşlar kullansın isteyeceğiz ki e, özendirelim istiyoruz. Ben ayrıca öğlenleri yemeğe giderken genellikle e, her fırsatta bisiklete biniyorum çalışma arkadaşlarımla beraber ki insanlar biraz daha özensinler istiyor. Ya belediye başkanı biniyorsa biz niye binmeyelim bisiklete gibisinden bir duygu olsun istiyorum.